Level up, level up, level up, level up, level up. Herkese yeniden merhaba, ben Deniz, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlarım? Bugün Sen Çal Kapımı isimli dizideki Hande Erçel'in makyajının videosunu çekiyorum. Dıdının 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 dıdısının videosunu çekiyorum. Dizide Hande genelde böyle soft makyajlar tercih ediyor. Arada bir eyeliner çekiyor ama genelde kahverengi buğulu bir göz makyajı yapıyor. Ben de dizinin bu arada e, istemsiz bir takipçisi oldum. Nasıl oldum biliyor musunuz? Bir gün böyle Dikili'ye gittim, işte yengemle oturuyoruz falan. Yengem dedi açalım bir dizide izleyelim. Öyle o gün bugündür ben bölüm bölüm izliyorum yani diziyi. Şimdi ne yapıyoruz? Makyajımıza başlıyoruz. Öncelikle ben ne yapacağım? Böyle çok hafif bir ten makyajı yapacağım. Çünkü şöyle fotoğraflara falan bakıyorum. Gerçekten çok hafif bir ten makyajı yapıyor. Asla böyle abartmıyor. Hafif bir ten makyajı, hafif bir göz makyajı. Aslında benim günlük olarak yaptığım makyaja gerçekten çok benziyor makyajı. O yüzden <laughs> zorlanacağımı hiç düşünmüyorum. Şimdi öncelikle şuradaki şöyle minik gözeneklerimizi kapatalım. Gözeneklerimi kapatmak için Farmasi'nin bu primer'ını kullanacağım. Perfecting Makeup Photo Filter Technology demiş. Vay anasını sayın seyirciler, ama gerçekten çok iyi bir baz bu arada. Ben çok seviyorum. Şöyle sadece şu bölgeme uyguluyorum ve anında böyle buğulu bir efekt veriyor. Yani çok ilginç. Yapısı da çok güzel bu arada gerçekten. Eğer böyle uygun fiyatlı bir baz arıyorsanız benim size tavsiyemdir. Bu arada nasıl Instagram'da yapıyorsam, <laughs> buradan önce Instagram'da bayağı bir aktiftim. Beni oradan takip edenler bilir. Instagram'da nasıl yapıyorsam burada da kullandığım ürünlerin linkini aşağıya böyle topluca bırakıyor olacağım. Oradan hemen kolaycacık ulaşabiliyor olacaksınız siz de. Şu bazla güzelce gözeneklerimizi kapatalım. Daha sonracığıma fondöten uygulayacağım. Ya da fondöten uygulamasam mı acaba? Bence ben fondöten uygulamayayım. Ne uygulayayım biliyor musunuz? Ay. Bunny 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 işte meydane, iyilerin dostu neredesin hani? Bu saçlarımı çok geriye yapıştıracak, vazgeçtim arkadaşlar. O yüzden böyle idare edeceğiz. Ağır bir fondöten kullanmadığı için ben de böyle fondöten gibi değil de renkli nemlendirici gibi olan Skin Paradise kullanacağım. L'Oreal'in bendeki sıfır üç Fair numarası, ama tabii bronzlaştım birazcık. Gerçi kameradan çok belli oluyor mu bilmiyorum ama e, o yüzden şunun rengi şu an uyar mı? O konuda birazcık emin değiliz. Ama sanki uyacak gibi. Uydururuz ya böyle kontürle montürle bir şeylerle. Uydururuz bence. Bunu sürdükten sonra elimle dağıtacağım. Zaten nemlendirici. Bir de böyle çok yine söyleyin adını kalıp gibi dursun istemiyorum. O yüzden elimle güzelce tüm yüzüme dağıtacağım. Şöyle kahverengimsi, şeftalimsi, hafif de pembemsi bir far sürüyor. Şuradan bakalım. Benim yine dibini gördüğüm <laughs> farlardan bir tanesi. Buna uygun olabilir diye düşünüyorum ama bunu bir renkle daha karıştıracağım. Şimdi şuradan bir far paleti bakayım. Aynen. I Go Wild. Bu çok güzel bir palet.
Şu, şu renkle, bakın şununla karıştıracağım ikisini. Ama çok hafif kullanacağım dediğim gibi çünkü o da öyle yapıyor. Hafif hafif geçiyorum. Zaten anında renk farkını görüyorsunuz. <laughs> Müke Aa, bu ne be? Bu nereden geldi şimdi? Hayır yani bir makyajımıza bile kara leke sürülmese olmayacak. Kamera beni niye böyle gösteriyor? Ya biri Allah Muhammed aşkına bana lütfen şu kameranın ayarlarını yapmayı öğretsin. Lütfen. Gayet güzel oldu. Beğendim. Evet, gözünün pınarlarına da yani şu kısma da çok hafif ışıltılı bir far uyguluyor. O yüzden ben de şunu uygulayacağım. Bu arada bunu yine I Go Wild paletiyle de yapabilirsiniz. Burada da böyle çok güzel ışıltılı renkler var. Mesela şu birinci renk çok güzel olabilir. Elimden bir yerden bir siyahlık geliyor ve bu beni çok rahatsız ediyor. Şuraya da bulaştı. Genelde böyle bir temelin üzerine ya dediğim gibi kahverengi buğulu bir göz kalemi çekiyorlar ya da eyeliner uyguluyorlar. Bugün iki tane seçeneğimiz var. Ya eyeliner uygulayacağız ya da e, kahverengi bir göz kalemi çekeceğiz. Ben kahverengi göz kalemi çekmek taraftarıyım çünkü kendime daha çok yakıştırıyorum yani doğruyu <laughs> söylemek gerekirse eyeliner'ı çok kendime yakıştırmıyorum, bilmiyorum. Ama kahverengi göz kalemine de böyle hafif dışarıya doğru bir şey vereceğim. Şöyle zaten köşelerden başlıyorum. Şimdi gö- gözlerim de böyle şey görünsün diye, böyle çekik görünsün diye hafif dışarıya doğru şuradaki çöküklüğü kapatıyorum. Aşağıya doğru bakışı ve tam dibe, yani tam gözüme yaklaşmadan yukarıya doğru bir çizik trik atıyorum şöyle. İki göz arasındaki farkı görüyor musunuz? Umarım belli oluyordur. Bu çok yukarıya doğru oldu. Allah'a bakıyor şu anda. Şimdi gelelim kapatıcımıza. Skin Food'un şu kapatıcısını kullanacağım. Bu gerçekten inanılmaz iyi bir kapatıcı ve arkadaşlar o kadar çok kullandım ki hala içinde deli gibi var. Yani gerçekten deli gibi var. Bunu inanılmaz tavsiye ediyorum size. Eğer böyle hani doğal görünen güzel bir kapatıcı istiyorsanız ve biraz da hani böyle doğal, doğal içerikli, işte ne bileyim aynı zamanda tedavi edici bir şey olsun diyorsanız kesinlikle tavsiye edeceğim bir ürün. Gerçekten çok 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 memnunum. Karantinada almıştım bunu. Hala deli gibi kullanıyorum, öyle söyleyeyim size. Bendeki iki numarası. Şöyle şu kenarlara çektiğim çizik trikler var ya, onlara doğru fırçamı getirip alt kısmı iyice belirginleştiriyorum. Evet, şimdi gelelim kirpiklere. Hande'nin genelde kirpikleri böyle yana doğru oluyor. Yani yana doğru sürüyorlar rimeli. Anladığım kadarıyla, doğru anlıyorsam eğer. Anlamıyorsam da çaktırmayalım arkadaşlar. Sanki böyle yana doğru yapıyormuş gibi davranalım. Öyleymiş gibi. Anlaştık. Anlaştıkos. Kirpiklerimizi kıvıralım.
Ay, kirpiğimi kıvırıyor muyum şu an? Bazıları şey yapıyor böyle kirpiklerini e, maskara sürdükten sonra kirpikleri kıvırıyor. Ben onu beceremiyorum arkadaşlar. Birkaç defa <laughs> denedim. E, ama sonu hüsranla sonuçlanacakken son anda bıraktım. Kirpiklerimi kopartacaktım çünkü inanılmaz yapışıyor kirpik yapıştırıcıya. Şimdi ne dedik? Hande dedik kirpiklerini böyle yana doğru rümelliyor, maskaralıyor dedik. Biz de yana doğru yapalım bakalım. İki tane maskara kullanabilirim farklı. Bu kullandığım şu anda Bambi Eye. Üzerinden de yine L'Oreal Paris'in teleskopik maskarasıyla şöyle bir geçiş yapacağım. Bu da kirpikleri çok çok güzel uzatıyor. Hayır, bulaştırmasam şaşardım. Neyse, iyice kurusun da kirpikler, ondan sonra temizleyeceğim. Bu arada ben fark etmemiştim. Alta da çok hafif kahverengi far sürmüşler. Ee, ben de yapacağım onu ama bunun için çok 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 ince bir fırçaya ihtiyacım var mesela. Evet, şöyle ucu kalem şeklinde bir fırçaya normal düz kahverengi fardan alacağım. Çok hafif ve gözlerimi açarak alta geçiyorum. Ama sadece dış köşeye. Yine sadece köşelere maskaramı uyguluyorum. Evet, böylelikle göz makyajımızı bitirmiş olduk. Şimdi elimde şöyle bir kapatıcı var arkadaşlar. Rengi oldukça koyu. E, Hande'nin de yanakları böyle içeriye doğru çökük. Yani bişektomi yaptırdı diyorlar, bilmiyorum da. Öyle diyorlar. Ben söyleyenlerin yalancısıyım. Neyse. Tabii ki de asla bu arada karşı değilim. Yaptırmış, çok da güzel olmuş. Eğer yaptırdıysa tabii. O yüzden ben de yanaklarımı biraz daha böyle yapabilmek için güzel bir kontür yapacağım. Ve onun için de bu koyu renk kapatıcıyı kullanacağım. Ama canı gelmek isterse ki geldi. Bu arada asla Hande'ye benzemeye çalışmıyorum çünkü makyajın sonunda eminim ki benzemeyeceğim ve siz de diyeceksiniz ki hiç alakası yok, benzemedi. Ben sadece makyajı yapıyorum arkadaşlar. Hatta e, ilhamlı makyaj bile diyebiliriz. Çünkü aynısı bence yine <laughs> olmayacak. Biz buna ilhamlı makyaj diyelim. Süper fikir. Hmm. Bakın iz kaldı. Tamamen kurudu. O yüzden eğer siz de bunun koyu rengini alıp kontür yapacaksanız, ki bence çok güzel oluyor kontür. Ama e, iki tarafı da sürüp değil. Önce bir tarafı sürüp bir tarafı yapın. Sonra bir tarafı sürüp bir tarafı yapın. Öylelikle daha iyi olur çünkü çok hızlı kuruyor.
Çene kemiğimizi de azıcık belirginleştirelim. Jawline yaptıracağım arkadaşlar. Taktım kafaya. Hayır dediğinizi duyuyorum, yaptıracağım. Yanlara da sürelim ama çok hafif. Bakın değdiriyorum, yani iz bile çıkmıyor olabilir. Parmağımla bunu böyle yanlara yediriyorum. Ortadan parmağımla geçiyorum. Bulaştıysa orta kısmı siliyorum. Burnun en altına çok hafif uygulayıp yine parmağımla yediriyorum. Ve tamam mıyım? Alnıma da çok hafif uygulayayım. Gerçi benim alnım çok geniş değil bence. Ama yine de şöyle hafif uygulamak zararlı değil. Kimseye zararı yok. Benim, e, benim, benim, benim çok sevdiğim bir allık var. Benim çok sevdiğim bir allık var. Benefit'in Gold Rush'ı. Hande'nin de allığını açıkçası ben buna benzettim. O yüzden böyle güzelce fırçama baştan sona buluyorum. Ve şöyle kontürümle birleşecek şekilde yanaklarıma güzelce yayıyorum. Allık sürerken genelde böyle gülümsememiz gerekiyor. Böyle gülümseyerek sürersek eğer daha da oluyor. <laughs> Sinirlerim bozuldu. Bir de ne öğrendim biliyor musunuz? Bunu TikTok'tan öğrendim. Önce gülüyorsun, sonra kaşlarını kaldırıyorsun, sonra gülmüyorsun. Bu senin model bakışınmış. Yani eğer bir model olursan böyle poz vermen gerekiyormuş. Bir dakika, aynaya bakarak yapacağım. Hiç görmedim kendimi, öyle denemedim. Wow. <laughs> Makyajımı tamamlayınca bir daha yapacağım. <laughs> Bu tarz şeylerle eğleniyorum. Niye? Bence çok eğlenceli. Bana ne? Allığımızı da uyguladıktan sonra. Allah'ım çok boş yapıyorum arkadaşlar. Umarım demezsiniz bana boş king. Allığımızı da uyguladıktan sonra aydınlatıcı uygulayacağız. Allığımızı da uyguladıktan sonra aydınlatıcı uygulayacağız. Size müthiş ötesi, muhteşor, muhteşem bir aydınlatıcı paleti göstereceğim. Fiyatı çok çok uygun arkadaşlar. Palet yok. <laughs> Palet nerede? Bir saniye. One minute. Gösteremedim çünkü asla paleti bulamadım ve şu an inanılmaz sinirliyim. Ama bir dahaki videoda size göstereceğime dair söz veriyorum. Çünkü gerçekten çok çok iyi bir palet. Şimdi o yüzden e, The Balm'ın Bonnie Luminiser'ıyla bir aydınlatıcı geçeceğiz. Şöyle ince uçlu şeyimizi, aydınlatıcı fırçamızı alalım. Bu biraz böyle bronz bir aydınlatıcı. O yüzden aslında tenime ve makyajıma çok uyum sağlayacak. Burnumuzun ucuna da şöyle çok hafif bırakalım. Bir de ben kaşın altına da uygulayacağım. Bu arada neyi unuttum biliyor musunuz? Hem şuradaki rimeli temizlemeyi Hem de e, kaşlarımı taramayı unuttum. N Y X'in bu Bare With Me serisinden yeni çıkan kaş jeliyle gözüm hala gıdıklanıyor. Kaş jeliyle yukarıya doğru tarıyorum. Kaşlarımı ellemeyeceğim, ben boyamayacağım. Bana yakışmıyor arkadaşlar kaşlarımı renklendirmek. Yukarıya doğru taramak benim için yeterli oluyor. Şimdi Hande'nin dudaklarına baktım bu arada ben. Hande'nin dudaklarında böyle çok tatlı bir kalem var dış çeperinde. Ee, ortasına da çok tatlı bir ruj sürüyorlar. Ama şimdi şey, ben böyle birazcık parlatıcı sürmek istiyorum. O yüzden bir bakalım, bir kalemi geçelim. Kalem olarak N Y X'in neymiş bu? Mat dudak kalemlerinden Free Spirit rengi. Bunu uygulayacağım ama öncelikle bunu bir açmam lazım. Çünkü ucu körelmiş. Dudaklarımızın dış çeperini. Dış çeper ne Allah aşkına, sanki şey. Virüsün dış çeperi. Mitokondri. Neydi? O, on, otiplazmik retikulum. Neydi be o be? Endoplazmik <laughs> retikulum. Birazcık mantık yürütsem. Plazma yani. Endoplazmik retikulum. Neyse arkadaşlar, bu aramızda bir sır. Tamam mı? Bu arada tabii ki ben dilci olduğum için en son sekizinci sınıfta, pardon, en son lise birde matematik gördüm. Ve en son lise birde biyoloji gördüm. Yani şu anda yirmi dört yaşındayım. on beş yaşında en son sayısal dersleri görmüşüm. Aradan dokuz sene geçmiş. dokuz senedir. Matematiğin M'si, biyolojinin B'si, fiziğin F'si, kimyanın da K'si bile yok hayatımda. Tabii ki her yerde aynı ruju sürmüyorlardır ama genelde böyle şeftaliye yakın tonda bir ruj kullanıyorlar ve hafif de ışıltılı, yani asla mat değil kullandıkları ruj. Daha böyle saten bir ruj, yani saten bitişli. O yüzden Maybelline'in Color Sensational'larından altı yüz otuz numara Velvet Beige'i kullanmayı düşünüyorum. Şu an ben kendimce ki bence çok güzel olacak. Evet ve böylelikle makyajımızı bitirmiş oluyoruz. Benzedi mi? Benzemedi abi, <laughs> alakam yok. Ama makyaj benzedi yani gerçekten. Benim alakam yok, makyaj benzedi. Şey dermişim, ben daha güzelim falan. <laughs> Neyse. Şimdi bir de Flormar'ın Makeup Fix Spray ile makyajımızı sabitleyelim. Çünkü bundan sonra bir video daha çekeceğim. Oh, bu, oh. Bu çok yoğun bir şey bu arada. O yüzden kullanırken dikkatli olun. Gözüme kaçtı çünkü. Ne diyordum? Genelde Hande'nin saçları e, dalgalı. Ben de o yüzden şöyle bir dalgalı yapayım diyorum saçlarımı. Ama zor da geliyor açıkçası yani, ne yalan söyleyeyim. Ama yapacağım. Yapıp geliyorum. Evet. Ve evet. Ve evet arkadaşlar, geldim. Saçlarımı da böyle maşaladım hızlıca. Sonuç olarak böyleyim. Ta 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 tam.
<laughs> Umarım beğenmişsinizdir. Kameranın içine gireyim de iyice görün. <laughs> Umarım beğenmişsinizdir. Ee, beğendiğinizi düşünüyorum. Ben beğendim. Aynadan güzel görüyorum. Şöyle kameraya baktığımda güzel görüyorum. Telefonumu açıyorum. Ön kameradan güzel görüyorum. Herhalde siz de güzel görüyorsunuzdur. Umarım güzel görüyorsunuzdur. Kötü görüyorsanız da güzel görün. Söyleyeceklerim bu kadar. Video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Dur şöyle uzaktan öpeyim de rujum bozulmasın. Hoşçakalın.